Sizlerle bugün taklacılarımızı uçuracağız. Biri tepeli gördüğünüz olmuş gibi, biri tepesiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah atmaca gelmez. Bana. Evet. Bir. Of, ikisi aynı anda çaktı. Hepsi çok fena ya. İzlemek isteyenler gelebilir. Eski Emirelen Barajı'nın orası. Yanlarına birazdan süt beyaz göndereceğim. Psst, psst. Bak bir. Uf. Hemen süt beyazı da gönderelim arkadaşlar. Süt beyazında burada yavruları var. Gel buraya. Bir. Evet arkadaşlar, taklacımız için bu kadar da devamlı shorts gelecek.